Amerika'nın doğu ve güney sahil kesimlerinde etkili olan olumsuz hava koşulları on üç can aldı. Şiddetli fırtına nedeniyle ağaçlar devrildi, yüz binlerce kişi elektriksiz kaldı ve uçak seferleri iptal edildi. Meteoroloji uzmanları fırtınanın ülkenin kuzeybatı kesimlerinde de etkili olacağı uyarısında bulundu. Kar kalınlığı bu bölgede kırk santimetreye ulaştı. Kuzey ve Güney Karolina'da aşırı soğuklar nedeniyle yollar buz tuttu. Bir ambulansın kayarak yoldan çıkması sonucu araçta bulunan üç kişi hayatını kaybetti. Amerikalılar bu derece aşırı soğukları daha önce yaşamadıklarını dile getirdi.
Well, I've always chosen to live close enough.
Ben mümkün olduğunca işime yakın yerde yaşamayı tercih ederim ve işe gelirken de toplu taşıma ya da yürümeyi tercih ederim.
I've lived here a long time.
Ben seksenli yıllardan beri Atlanta'da yaşıyorum. Böyle bir havayı daha önce görmedim.
Pretty unusual, for sure.
Louisiana ve New Jersey eyaletlerinde olağanüstü hal ilan edildi. Okullar tatil edilirken spor müsabakaları da iptal edildi. Mahsur kalan vatandaşlar için birçok eyalette geçici sığınma merkezleri kuruldu.